Kardeşler tekrar bir toparlama yapalım. Evimiz, iş yerimiz, camimiz, girip çıktığımız vakfımız, derneğimiz, köyümüz, anamız, babamız, eşlerimiz, çocuklarımız. Her biri fitne olmaya müsaittir. Eğer sen en çok yatırımını mesela e, özel kurslar, Kur'an kursları, Kur'an böyle Kur'an'a hizmet eden, çok Kur'an hizmetlisi, yani branşın Kur'an'a hizmet etmekse, adın soyadın gibi bil, seni onun üzerinden fitnelendirecek Allah. Senin çocuğun Kur'an okumayacak. Ona hazır ol. Neden? E çünkü uzmanlık alanından sınayacak seni Allah. Sen mesela yıllarca helal bir evlilik yapacağım. Benim eşim dünyanın en mücahidi olacak benim eşim Allah için her sene bir çocuk doğuracak gibi bir iddia ile evliliğe hazırlandıysan, sen şeytana davetiye çıkardın. Seninle ilgili hazırlık yapıyor. Çünkü sen Allah'a aileden ulaşmak istiyorsun. Şeytan ne yapacak o zaman? Seni oradan çökertecek. Kırk tane branşın yok ki bir tanesinden çökerdim. Senin bir bakkalın var, hırsız seni bakkaldan yakalayacak. Niye evinden soysun ki sen parayı zaten bakkalda bırakıyorsun. Yani fitne bizi nereden yakalayacak? Canımız neredeyse oradan yakalayacak. Can damarına dokunacak. Şeytan bunu biliyor. Şeytan 10 sene 20 sene bizi izliyor. Nerede senin canın nereden çıkacak? Orada yakalayacak seni.